Ya oğlum bizimkiler buradaymış ya. Adamlar da çıkıyor. Beni niye getirtiyorsun buraya? Kodum.
Oğlum sakin ol lan.
O garajda Toros varsa çok büyük küfür yiyeceğim benden.
Bir tek o garaja bakmadım işte.
Senin ağzına sıçayım ben. Onu bana alacağım. Sal bana. Ya canım gitti. Or
Hocam seni severim ederim ya.
Tamam. on ikili evlere doğru basıyorum ben.
Ben ilerledim ben de aynen. Kanka otuz ikili evlerde bir şey yok.
kırk beşliğe bak önündeki.
Buraya bak, buggy bıraktım arabası olmayan varsa.
Kanka küçük şehir boş kanka, küçük şehir.
Küçük şehir mi kanka?
Küçük şehir nere amına koyayım ya.
Elevator elevator ev orası. Bak onu da yanlış dinlemiş ama.
Oğlum ben senelerdir küçük şehir dinlerim buraya.
Lan salak kafa orası ilerisi ilerisi al.
Küçük köy amına koyayım.
Taha görüyor musun nasıl dalga geçiyor seninle?
Kanka ben de dalga geç.
Lan ne alaka bu oğlum?
Taha Büyükköy burası değil mi lan Markım?
Evet.
Beyler Söğütlü boş.
<laughs> Aa?
Kocaeli'de fight var lan.
Ankara oğlum orası. Başkent. Poçin amına kodum.
Watch out!
Köy ne durumda?
Kanka burada bir şey görmedim bu arada.
Bakıyorum yanından geçip
Daha az daha naklayacaktım seni.
Ben şu büyük, büyük köye bir bakıyorum ben hangarına.
sıkmadı, boş herhalde.
Hangar da boş gibi.
Beyler ben köydeyim.
Köyün karşısındaki hangardayım.
Tamam ben de Yiğit'le buradayım. Küçük köydeyim.
Enemies ahead!
Oğlum burada biri ölmüş lan. Burada biri vardı, niye gitmiş ama? Eyvah. Kalsiyi finishlemişler burada.
Biri vurdu az önce, gördüm ben onu. Vuranı.
Ha, V beş T mi ne?
E, V, T mi? V, T, U mu ne?
Bus burada sıkar var lan.
Kim ateş ediyor?
I got supplies.
M dört buldum.
Beyler Taha arkadaşımız bize söylemedi ama Taha arkadaşımız yayında, haberiniz olsun.
Biliyorum ben ya.
Dedim dedim ben.
Kimse orospu çocuğu demeyin.
Ana
Oğlum drop var lan.
Ben birisi yayındaysa.
Almışlar mıdır onu acaba? Bir bakayım. Ananı kıt. Mini siz mi sıktınız?
ben ben
Geliyorum, geliyorum drop'a.
Ya dolu dolu bagi çıkıyor oradan. Aa, on üçlü evlerin oradan da araba gördüm. Toros.
Üçlü evler neresi lan?
yirmi ikili evler var ya.
Şura mı?
Ya kanka on ikili diyor ya, küçük yeşil kulübeli evler var ya. Oğlum on yedinciler şu an nasıl çalışmaya evler?
Ya tamam oğlum, çıkanları çıkmayanlara göre çalışmaya da bilir.
Kanka school boş.
Ne durumda Yiğit? Al skulu kanka.
Ben salıyorum burayı.
Ee, küçük Rozhok, küçük Rozhok dolu.
Ben bu evi lütfen salma.
Koç, Koçinki bana gelecek çünkü.
Taha git.
Ben çıkacak
Küçük Rozhok dolu beyler.
Taha geç sen.
çıkacak gibi bir yere geçiyorum.
Ben, ben de buraya koyuyorum arabayı.
Ben Skull'a geçtim.
Oğlum arabadan inemiyorum school'da.
Küçük Rozhok dolu dedin değil mi?
Evet evet.
Şurada dolu sıkıyor.
Ha, Toki'de çok bir şey görmedim de. Çok da iyi bir açım yok.
Dolu.
Dolu.
Sıkma be oğlum.
Mali sen bitireceği yeri mi markladın kanka?
Kesin sonlarda gelir amına koyayım hızlı hızlı.
Evet.
Solkay Mali'nin bitireceği marka baksana bir.
Araba geldi, araba geldi. Ananı sikeyim.
Kafa mı?
Çok kötü bir yere geldi. Evet evet. Çıktı galiba lan. Solkay duyuyor mu?
Çıktı çıktı. Evet evet McLaren.
Amına kodumun delisi.
Geri geliyor.
Ya gelelim mi?
Dostum bence siz salın orayı ya.
Karşı eve geçti. Oğlum zengin arabası.
Sizi paket sizi paket
Geçmedi geçmedi.
Zengin vuralım.
edecekler bak.
Patlat onu.
Solkay görmüyorum, iyi sürdü ya.
Nereye kaçtı lan o? Yukarıya gitti ha.
Hı, tepeye doğru kaçtı.
Tamam, Rozhok Tepe boş kanka bizim. Rozok'un altına girelim mi?
Hani school'un oradan oynar.
Duralım mı?
Ne yapıyoruz?
Şöyle boş ha. Sarı boş ha, sarı boş.
Kanka yok ya, oynayalım buradan amına koyayım.
Aynen buradan oynarız ya. Buradan oynarız.
Sarı boş bak ben diyorum.
Arkaları tutsanıza.
Tekrar dedim.
Oğlum sarı iyi beyler ama.
Evet ya. Buradan geçeriz dostum.
İyi yerde ama niye gitmiyoruz?
Lan arabalar geliyor buradan iki tane.
Buradan oynayalım.
Lan iki tane McLaren yanan, yanan McLaren geliyor iki tane. Bir tane motor geliyor.
Kırmızı geliyorsa onlar kanka da aynı info alalım.
Kırmızı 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 tepeye geliyor.
Tepeye geldi, tepeye.
Hmm.
Onlar orada yaşayamaz ki. Nereye geldi lan?
Tepeden aşağı çekliyor. Şuraya şuraya.
Arkasına geçerim.
Şuraya şu tarafa geldiler kanka da.
Tam ben çıktığım hangarın oradan vururum ben onlara ama.
Onlar aşağı çekliyor galiba. Ben tepede durmamışlar sanırım.
Lan arabadan inmiyor. Bug yüzünden arabam gitti beyler.
Şuradan sıkıyor ya.
Arabadan inmiyor. Bu ne amına koyayım?
Dedim ya oğlum az önce. Skull'un içinde mi diye.
Bu arada onlar gitmiş ya kırmızı dediğin. İçeriye girmişler Rozo. Kanka onlar Rozo'ya kafa attı yüksek ihtimal. Bu şeye mavime.
Kulübe dolu.
Biliyorum biliyorum ta baktım onu bakıyorum.
Kanka sarı hala başta, biriniz geçin.
Kanka kimseyi
Daha
Geçerim başta.
görmüyorum.
gitmediyse.
Sabahtan beri bakıyorum kimseyi görmedim.
Bakayım ama. Dolu lan.
Tamam ben sürerim.
Dolu. Orası sıkmıyor mu ta?
Yo. Beni çok çok.
Orası sıkıyor.
Nasıl oğlum? Beni çoktan vururdu orası olsa. Ben oradan oradan duymuyorum. Küçük Rozok'tan duyuyorum bu arada.
Aa pardon.
Solkay sende McLaren vardı değil mi?
Kanka şu tepeye çıkacağım. Tepeye çıkacağım ben.
Aha.
Tamam ben seninle gelirim.
Rozhok tepeye çıkacağım.
Yanına geliyorum.
Sağımdan Toros geçiyor oraya.
Gördüm.
Ona gelirim.
Geçti mi ta?
Arkasına geçti galiba. Kırmızı tarafına.
Ne lan, nereye gitti dedin, duymadım.
Sarı tarafına, sarı tarafına.
Sarını arkasına.
Ha, tamam.
Evde evde şurada gördüm. Eve geçmiş. Direkt sarıya almış. Yakın tek katlı da var.
Tek mi gitti acaba? Yok, iki gitti.
Rozok'un üstü dolu. Şeyi arka hangarlar.
Hı.
Bir tek bizimkilere kafa gidebilir. Beyler ona da hazırlıklı olsanıza.
Daha şu çıkıyor.
İyi sen de geç hatta.
Bu sağlı gitti.
Bizimkilerle birlikte oyna.
Sağ solda da var.
O yatarak bakıyor buraya kanka.
Ona gelir oğlum.
Gelecek mi size ona göre?
Gelir gelir ya. Oynayacak başka bir yeri yok. Sağ taraftaki mavime gider maksimum. Dikkat edin.
Kulübeye gider belki de. Dur bakayım burada indim.
Ee, Toki'nin şeyinden gidiyorlar. Solundan gidiyorlar da.
Git çıktılar mı? Geri çıkıyorum o zaman.
Biri, biri Tokyo'ya doğru gitti galiba.
Biri, biri çıktı.
Onların çok oynarı yok beyler. Orada sıkışacaklar.
Hı, şurada kaldı duvarda zaten.
Oradan bomba yetişiyor abi Lutz oraya.
Lan şey smoke yolu yapıyor. Geçiyor.
Çok iyisin lan. Eve mi geçti?
Oraya bir bomba deneyeceğim lan ta. Alt katta.
Bak geldi lan.
Ben bir smoke ekleyeceğim. Nereye geldi?
Benim benim ta.
Oraya oraya. Lan Toros da geldi. Bak Toros.
Helal oğlum.
İki nak mı?
Ben Rozhok Tepe'ye çıktım bu arada gene.
Ha, oğlum moli attılar ona. Yanıyor çocuk.
Ben de tepesindeyim şu an.
Başlıyorlar mı?
Ya kilimi çaldı. Kodum Nihat'ı.
D I V.
M D I V. M D I V.
Ha, kilini aldım Lutz galiba.
Benim, benim kilimi aldın.
Aynen. Orada M D de var.
Daha bir daha koşacak daha.
M D de var. Şey.
Aynen aynen M D koşacak galiba.
Bak mut mutfak tarafında.
I V S iki G de patlattı.
Tamam. S T C'nin bir tane finish'i var kanka. Reg'in de bir finish'i var.
Kanka burası boş ha Solkay kulübe.
Smoke yolu yapıyorlar Lutz. Lutz.
Atarsa geçerim ben oraya.
Ben bakıyorum.
Tamam.
Şu boşluğa bakıyorum.
Ben de o boşluğa bakıyorum.
Kanka şu kulübe boş. Ben geçiyorum oraya. Solkay. Beyler, bana baksana be.
Tamam Yiğit. Biz şu mavide oynayacağız. Sen orada kapalı bir şekilde oyna.
Öylesine bir sıktım tabi şeye geçiyorum. Sen biraz daha çık istiyorsan. Kanka Solkay
Beyler beni
Beyler
McLaren'la geleyim mi lan?
görüyorsunuz değil mi?
ön, ön, önünüzü marklayın. Yiğit'in gittiği yeri görün bak.
Gördüm gördüm de.
Benim sonumda oynarsınız. En son gelirsiniz kanka da. Şu Toki var mı Toki?
Tamam, bizim burada da oynarımız var ya.
Toki var mı hala?
Tamam bak bu çıkıyor bunlar. Bunlar çıkıyor.
Arkadan çıkın beyler hızlıca.
Kanka kafa atıyorlar. Yiğit'e kafa atıyorlar.
Atıyorum.
Cana birbirinin.
Desteğe geldim direkt.
Nak.
Yiğit göreceğim. Bekle kapalı kal, solunu göreceğim. Bir tane vurdum sağ.
Geldim ben de sana direkt kafaya geldim.
Bir daha vurdum.
Bitti bitti.
Tamam öldü.
Tamam, beni alsana, beni alsana.
Helal oğlum.
Küçük Rozhok var Yiğit. Sis at direkt.
Tamam tamam bana bir şey yapamıyor kanka. Hiçbir şey yapamıyor burada.
Ta gel ileri gidelim.
Ben rahatım burada.
Soldan N B gelecek kanka.
Evet.
N B'den bir finish attım. Sol taraftan o Rozok'un ucundan gelecek. Hatta direkt alandalar gerçi onlar ya.
Direkt sağla çık da. Evet.
Bir şu solda oynayak mı?
O tarafta kalalım mı iki iki?
Solda oynayın. Evet evet solda oynayın.
Tamam.
Gelmeyin. Orada oynarınız var sizin.
Daha beş elli altın var mı lan?
doksan dokuz tane kanka.
Solkay çabuk çocuk çatıda kanka.
Lutz burası bakıyor, haberin olsun. Sen o da aynen o tarafta oynasana, sonra
Ben de tepeye
Ne lan Yiğit?
gelirsin.
bakıyorum.
Ha, yıkamadım.
Küçük Rozhok bakıyor kanka, canı bir çocuğun. Felaket vurdum amına koyayım.
Ta bir buggy ile ben loot'a gidiyorum ya.
Lan Lutz.
Ta tepemiz altımız mı o nere?
Tepe değil, tepe değil, alt burası.
Tamam ben buggy ile bir çıkıyorum ta.
Bak.
Helal oğlum.
N B bunlar.
Ta patlar onu. Öldü öldü. Ta şeye gidiyorum.
Kanka on smoke'um var.
N B e- ev mi öldü?
Bizimkilerden beş elli altı alacağım geldim.
O sol ev mi öldü?
Aynen sol ev öldü kanka.
Evet evet sol ev öldü.
Tamam.
Bak bu.
Çok iyisin oğlum.
Helal oğlum. Küçük Rozok'u vuracağız, unutmayın.
Koşuyor bak, açıktan koşuyor.
Görmüyor.
Beyler bu evde nak var ha, bilginiz olsun.
Tamam, küçük Rozhok fight'a giriyor. Burada iki squad var küçük Rozok'ta galiba.
Al.
Küçük Rozhok çıkacak.
Aldım.
Oynarınız var mı orada?
Kanka bunlar
Ee, şu, şu önümüzü oynarız kanka.
Yok yok yok.
bunlar fightlayacak
Ee,
Ya aynen oraya oynarız.
fightlayacak. İki takım orası Solkay.
aynen şurayı oynarız. Sarı, sarıda oynarız kanka.
Ta gel de araba alalım sana ta.
Nereden alacağız lan?
Buggy arkasısın. Bizimki kulübede buggy vardı değil mi beyler?
Ee, Toros vardı en kötü. Toros alırsın.
Yalandan yiyebilirsin o
Küçük Rozok'un karşısından tutuyorlar kanka çocukları.
Kanka bu arada ev, evden nakalırsanız eve oynayacağız, unutmayın.
Smoke at. Bekle ben alırım. Sen buggy ile takıl. Buggy ile takıl.
Mer mermi alacağım kanka.
Bak evden nakalırsanız eve oynayacağız beyler.
Tamam tamam tamam.
Şu küçük Rozok'u vuralım, evin altına gireriz ya.
O evin evin altında oynarız aynen.
Nak biri. İki takım burası.
Helal oğlum.
Şuradan akladım.
Bak sağdan koşuyor bir tanesi.
Sağ duvara geçeyim mi lan?
Garaja geldi, garaja geldiler. Garaja geldiler.
Aynen garajda şu an. Koşacak oradan. Nak olmayın kanka hiçbir şekilde. Onlar zaten koşmak zorunda kalacak. En son sisleri atar maviye gireriz.
Dur ben biraz arkaya.
Tamam ben saldım bu tarafı.
Kanka.
Mavinin altına gireriz kanka. Mavinin altına oynarız.
Kanka ben smoke yolunu hazırlıyorum beyler.
Tam biliyorum biliyorum evet evet ya o, o taraftan işte Lutz. Bir buçuk dakika falan.
Kanka çok smoke vardı attım ya.
otuz saniye
Ananı
Baksınlar diye.
sahip.
s**eyim, otuz saniye sayıyor bu ne?
Kanka hızlı geliyor,
Hızlı geliyor bir
Ha, hızlı
hızlı geliyor,
de.
saymış.
hızlı geliyor beyler. Sarıda oynar var
İyi de atsana
Evet
bu arada.
smoke'ları.
evet.
Sarıda oynar var.
Duvar geçti, sol ev çıktı.
Smoke'lar hazır kanka.
Tamam evin altına giriyor.
Smoke'lar hazır, eve kafa atarız ya.
Kanka ben de giriyorum.
Tekliye vuralım, nate'leyelim. Tekliye vuralım, nate'leyelim kanka.
Tamam.
Tamam tamam tekliğe giriyorum.
Tamam giriyorum ben de gel. Girdim altına. Çocuk içeride, çocuk içeride.
Alt katta var. Burada var, burada var.
Nade atıyorum. Nade çektim.
Küçük oda, küçük oda.
Hafif geri çıktım.
Küçük odada.
Kanka
Sola sola açık verme,
Soldan yeşil
soldan ye-
sola açık verme.
sıkıyor.
soldan mı sağdan mı yedim bilmiyorum.
Beyler içerideki nak çocuk.
Soldan vurdu.
Kilini aldım.
Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Solu sisliyorum ben kanka.
Aldım ben. Ben aldım loot'u, loot'u
İçeriye
Sağa gelecek
aldım.
girdi.
beyler.
Kanka sol vurdu benden.
Sol ikine kaldı. Böyle garip bir şey deneyebilir.
Ta direkt tutsana.
Tamam çok iyisin, tamam çok iyisin.
Hmm, alan bize doğru çekti bu arada, bilginiz olsun.
Yiğit. Yiğit şu maviye baksana.
Heh.
Yiğit maviye baksana. O çocuklar oradan mordan koşuyor.
Bakıyorum ne çektim.
Loot'u alıyorum. Kanka nade yemeyelim buraya.
Arkaya koştum kanka ben.
Gördüm çocuğu.
İçeridekini finishini aldın mı?
Aldı aldı V beş.
Aldım aldım.
Kitleyim kanka.
Sağa tekrar çıkabiliyor muyuz lan?
Kanka sağda sisleriz de evin üst katından görebilir. O sol tarafı low'da vuralım beyler.
Tamam tamam o zaman.
Nate'deyin, o adamlar zaten koşacak şimdi.
Aynen yol yapıyorlar beyler, koşacaklar bu arada. Beyler birini gördüm ta kulübenin orada.
Burada dışarıda tutuyor.
Gördüm gördüm gördüm. Ne çektim?
Ben sola doğru bir sisleyip geçiyorum.
Nak aldı, nak aldı, nak aldı.
Nak o nak nak bir nak bir nak aynen.
Nak yedi, nak yedi.
Kulübe daha çocuk, dikkat et. Tut.
Bana bir tane sisiniz var mı beyler şuraya?
Kim kulübede lan?
Çocuk orada, oradaki
Nereye istiyorsun?
Şuraya, şuraya bir tane, şuraya bir tane.
kulübede çocuk.
Attım. Geldi mi?
Evin üst çatısı görmesin diye. İdare ederim ben bununla. O çocukların
Beyler
Daha var, atarım istiyorsun.
koşun... Tamam o çocukların ben koşuşunu göreceğim kanka.
aynen koşacaklar ha.
Öldü
Helal oğlum.
Öldü o.
öldü öldü öldü. Kili geldi direkt.
Kanka sağda o zaman yatanlar vardır. Evin alt katı fight'a girecek.
Beyler ev çıkacak. Ev çıkacak.
Hayır şu lov var.
Nate'lesenize evini oraya. Ev çıkmayacak.
Olav da alan dışı.
Hayır şu an çıkmayacak.
Evin altına geldiler.
Evi nate'leyin kanka. Her yerde zaten biri patlar.
Ev çatıda yok değil mi?
Kanka nerede? Çatıda çatıda çocuk çatıda.
Lan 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 yılan var şurada, yılan var.
Çatı var bir tane, dikkat edin kanka.
Görmüyorum. Çatın akladı beni de. Ana sikeyim. Luz teksin.
Ben finish yemedim. Mali sağdan koşan tek kanka. Kaldırırsın solkayı.
Luz dışarıda revive'larsın beni.
Mali
Tamam geldim.
Burada.
vuruyor onu, vuruyor onu. Revive otursan ben söyleyeceğim. Vuracak onu kanka.
Tamam fightlıyor onlar.
Tamam tamam.
Fightlıyor fightlıyor.
Aynen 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 aynen. Gelmeyecek buraya.
Sağ ölmedi değil mi?
Solkay, Solkay sen beni tutsana, Mali agresif yapsın.
Ee, sağa nakladım ben.
Solkay sen tut beni, Mali agresif yapsın. Mali koşma, sadece tut.
Sağa baktım kanka ben. Sağ, sağdaki nak bir tanesi.
Bomban varsa bomba at lan full.
Bombam yok. Bombanız var mı?
Kill, kill bile çekmiş olabilir.
Solkay yok. Solkay direkt şu lova geçelim.
Bende var şu an. Gel bir tane atacağım. Al attım nade.
Tamam at at at.
Fightlıyorlar hala.
O şeyi görüyor da bu, bu görüyor ha bu arada Yiğit dediğin lavuğu.
Çatı görüyor dediğinde oğlum.
Kanka ev alan dışı ya.
Çatıyı yaktım.
Hmm, çatıda biri.
Çatımıza atladı lan, çatımıza atladı beyler.
Helal oğlum. Kilin geldi. Bitti
Ne çekti?
Üstümüzde çocuk, üstümüzde.
direkt bitti.
Attım onu.
Helal oğlum.
Nako.
Ben de attım ona.
Helal.
Çıktı.
Diğeri de mi çatıya atladı lan?
İçeriden oynayacak size.
Helal oğlum.
Helal.
Helal.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Yorum atmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere.